Uy, sarı sar.
Ne yapıyorsunuz orada? Hı? Geçiremedin mi Mustafa?
Yok, geçiriyorum. Geçirmeye çalışıyorum.
Mustafa geçiriyor.
Varsa bana da bir neydi ismi? Bana da
Evet, şu anda Mersin kamyon garajındayız.
Evet, şu anda bir bok yok.
Hiçbir şey yok. Pazardır. Her taraf kapalı.
Ben de kapalı. Varsa bana da bir bardak.
Biz de bekliyoruz nasibimizi kardeş.